Uçacağım herhalde birazdan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşı tırnaklarımı yaptırdım. Öncelikle onu göstermek istiyorum size. Bakın şöyle tatlı geyikler var ama yani gene başladık. Şu bir geyik bu arada, orta parmağımdaki. Parlıyor sanırım şu anda. Tam gösteremedim galiba tırnaklarımı. Neyse, bence çok tatlı oldu. Şu an gösteremediysem de buraya bir fotoğrafını koyacağım. Yalnız bunlar 2 saat sürdü arkadaşlar. Aslında 1 saatte bitmişti. Ama bunun üstüne o kadar kötü bir glitter sürdü ki yani aslında bana da sordu sürerken, iki tanesinin arasında kalmıştı. Ben de ona sordum hangisi daha iyi olur, tırnakta daha iyi durur bilmediğim için. Onu sürdü, sonra böyle yeşil yansımalar falan vardı o glitter'da. Normalde asla yapmayacağım bir şey ama hiç beğenmedim. Ben dedim bu glitter'ı hiç beğenmedim, yani kullanamam bunu. Değiştirir misin dedim. O da gayet güler yüzlü bir şekilde değiştirdi. Ama bu da benim 2 saatime mal oldu. Onun da 2 saatine mal oldu. Aslında Pinterest'ten aldığım fotoğraftaki birazcık daha farklıydı ama benim de tırnaklarım kısa olduğu için bu şekilde yapabildik. Ben uzun tırnak çok sevmiyorum. Özellikle ek tırnak taktırmayı hiç sevmiyorum. Sonrasında markete gittim. Biraz seyahat alışverişi yaptım. Yani küçük boy, seyahat boy ürünler aldım biraz. Sonra normal markete gittim. Sonra eve geldim. 2 makine çamaşır yıkandı. Yani şu anda bir kısmı kurutma makinesinde, bir kısmı da yıkanıyor. Sonra da işim kalmıyor aslında, bitiyor. Bu arada bugün makyajımı çok beğendim. Çünkü dün aldığım o Lancome'u denedim ve gerçekten çok memnun kaldım. Çok hoşuma gitti. Tester olarak verdikleri rimeli de sürdüm. Bunları TikTok'ta denemedim. TikTok gibi bir video çekmedim ama kendim denedim yani. Çok hoşuma gitti. Bugün ne yapıyoruz? Bugün dün aldığım ve yırtık çıkan kazağı değiştirmeye gidiyoruz öncelikle. Hazır oraya kadar gitmişken de Alexanderplatz'taki Noel pazarını gezeceğiz. Çok uzun süre vakit geçireceğimizi sanmıyorum çünkü hava çok soğuk bugün. Hatta bence bugün Moonbot'ların sezon açılışını yapmam gerekiyor. Çünkü giymezsem çok üşürüm gibime geldi. Ben hazırım. Poşetim hazır. Gitmek üzere hazırım. Sadece Onur'u bekliyorum şu anda. Onur ne yapıyor bilmiyorum. Onunla bir iletişime geçeceğim. <laughs> Onur da hazır olduğunda evden çıkacağız. Makyajımda bugün neler kullandım onları getireyim bence. Şimdi öncelikle bazdan başlayalım. Bu iki Kiko ürünü kullandım. Bunu gözüme ve göz altlarıma sürdüm. Bunu da tüm yüzüme sürdüm. Ben hem göz altıma hem de gözümün üstüne sürüyorum bu tarz ürünleri. Çünkü bütün ürünlerin bence yapışmasını arttırıyor ve kalıcılığını arttırıyor. Bu ikisi de bence gayet güzel ürünler. Sonra bence bugünkü makyajımın starı bu concealer. Hatta çok uzun süre sadece bunu kullanacağım diyebilirim. Çünkü Gözaltımı ya çok fazla kapatılacak bir şey yok ama böyle yumuşacık yaptı. Henüz bir kere kullandım bu arada. Henüz kalıcılığını falan bilmiyorum ama hissi çok güzel. Bayağı beğendim. Aslında önce kaşlarımı yaptım. O kısmı atladım az önce. Şimdi bir kaşlarıma bakalım. Bir süredir neredeyse her gün bunu kullanıyorum ve başka bir kaş maskarasına elim gitmiyor gerçekten artık. O yüzden bunu kullandım. Bu çok güzel. Kiko'nun şöyle bir kısmı kalem bir kısmı maskara olan bir kaş ürünü var. Ben bunun maskara kısmını çok fazla kullanmıyorum. Çünkü minik minik taneler var gibi. Ne denir? Minik tüyler var gibi kaş görüntüsü veren. Ama sanırım rengi benim kaşımla çok uyuşmadı. Kalemi fena değil. Aslında normalde NYX'in kalemlerini kullanıyorum ama bu kalem de güzel. Değişiklik olsun diye arada bunu kullanıyorum. Arada onları kullanıyorum. Kaşlarım da bu şekildeydi. Sonra ne yaptım? Sonra bugün bu paleti elime aldım. Dedim ki Christmas markete gidiyoruz. Biraz kırmızı kırmızı bir şeyler yapayım. Sonra dedim ki öncesinde AVM'ye gideceksin. Yani gerek yok, boş ver. O yüzden elime almışken önce bu rengi bütün göz kapağıma sürdüm. Sonra o renk aslında çok hoşuma gitmedi gibi oldu. Neyse dedim, ben şununla bir gölge vereyim. Bu sefer gölge çok koyu kaldı. Yani onu ben tamamen dağıttım sonra. Yani bunu sonra yok ettim gibi bir şey. Sonrasında şu simi sürdüm üstüne arkadaşlar ve ikisi birleşince o kadar güzel oldu ki. Şu ve şu. Bu ikisinin birleşimi çok... Ne yapıyorsun?
<laughs>
Seni kameradan gördüm. Sen ne zaman hazır olursun? Ben sen hazır değilsin diye uzattıkça uzatıyorum videoyu.
2 dakika. Ben de sana ne zaman çıkarız gibisinden sonra.
Ben hazırım.
Soğuk muydu?
Ben çok pencereden baktım, çok soğuktu.
Hmm.
Ben sabah giderken de soğuktu.
Ben bugün soğuğa gidiyorum.
Tamam, makyajımı anlatmayı bitireyim o zaman. Şu iki rengin birleşimi bayağı güzel oldu bence. Çok hoşuma gitti. Allık olarak Rare Beauty'nin bu allığını kullandım. Bunu ben zaten çok seviyorum. Muazzam bir şey. Yanağıma bir filtre atıyor gibi. Hem parlak, yani highlighter etkisi de var, hem de rengi çok güzel. Bende bir tek bu rengi var ama başka bir allık almayı şu an için düşünmüyorum. Çok fazla allığım var ve bu favorilerimden biri gerçekten. Bu çok güzel bir allık. Dudaklarıma geldik. Ha, gelmedik. Rimel olarak da bana dün verilen bu tester'ı kullandım ve çok beğendim. Gerçekten tane tane ayırdı. Sonra bir ikinci katı denesem mi dedim. İkinci katı denedim. Hiç topaklanma olmadı ve bayağı yani dolgun dolgun oldu. Birbirine de hiç girmedi. Sonra dudaklarım için. Bence dudaklarım şu anda çok güzel görünüyor. Çünkü Too Faced'in bu dudak dolgunlaştırıcı kalemini kullandım. Çok fazla dışarıya çizmedim. Tam dudak çizgimden çizmeye başladım ve bunun rengi zaten çok güzel arkadaşlar ya. Bunu ben geçen yaz almıştım aslında. Çok fazla kullanmıyordum. Bugünlerde sürekli elim buna gidiyor. Rengi çok güzel. Dudağı da biraz yakıyor. Hala biraz karıncalı dudaklarım. Bunun üstüne de bu ruju çok seviyorum Kiko'nun.
Ama şu anda var mıdır bilmiyorum. Bu bir yılbaşı koleksiyonuydu galiba geçen yılın. Bu 3 tane minik rujdan oluşan bir setti. Geri kalan ikisinin rengi de çok güzel. Birisi hafif nude, birisi de kırmızıya kaçan bir renk. Hepsi çok güzel. Üçünden de çok memnunum. Değişik değişik sürüyorum. Ben zaten hiçbir zaman ruj bitiremediğim için böyle küçük boy olması güzel. Yani hiçbir şey de yazmıyor mu üstünde? Bakayım yazıyormuş ya, tamam. Yani bunun mesela büyük halini alırım. Öyle söyleyeyim. Bayağı güzel. Üstüne de şimdi artık belki silinmiştir. Biraz zaman geçti üstünden. Kiko'nun 17 numaralı gloss'unu sürdüm. Bu zaten harika bir gloss. Bence Kiko'nun en güzel glosslarından birisi bu. Çok güzel bir simi var. Çok güzel bir rengi var. Dudakta harika duruyor. Şöyle bir yakından. Makyajım bu kadardı. Bunu annem bana yıllar önce örmüştü ve hala vazgeçemiyorum bundan. Biraz ipleri, tüyleri çıktı. Ama bunun kadar sıcak tutan hiçbir şey olmadığına inanıyorum. O yüzden bunu giydim. Altıma da Oysho'nun Warm koleksiyonundan olan bu eksi 7'ye kadar üşütmeyen tight'ını giydim. Bunu ilk kez dışarıda deneyeceğim. Diğer aldığımı denemiştim ama bunu ilk kez deneyeceğim. Bayağı da kalın, üşüyeceğimi düşünmüyorum. Üstüme de bir mont, altıma da moonbot. Bu şekilde planladım. Şimdi bu eşyaları ben kaldırayım. Biraz atılacak çöpler vardı. Çöpleri ayarlayayım. Sonra da çıkalım.
Uçacağım herhalde birazdan. Arkadaşlar hiçbir şey yoktu ya. Bu yıl hiç beğenmedim. Böyle güzel bir krep yerim, bir şeyler yerim diye gittim ama çok kötü kokuyordu her yer. O yüzden midemiz bulandı. Şimdi eve dönüyoruz. Hiçbir şey beğenemedik. Geçen yıl Ku'damm'dakini çok beğenmiştik. Çok uzak şimdi, gidemeyiz yani. O yüzden eve gidiyoruz. Bu video burada kapanıyor galiba.
Evet. Belki Köln'de uğrarsak oranın görüntülerini ekleriz.
Buraya eklemem onu ya.
Olsun, bir sonraki videoda izlersiniz işte.
Bir sonraki videoda kapatıyorum.